Onur duyduğumuz Türkiye'nin ilk milli muharibini, bekası için olan uçağı yapıyoruz. Uçağı yaptık aslında. Aslında biz uçak yapmıyoruz. Uçak yapacak şirket inşa ediyoruz. Allah'ın izniyle bu şirket bundan sonra her türlü uçağı da yapar. Bu uçakta bundan sonra rollout'tan sonra yer testlerine başlayacak. Uçuşa da kendini hazırlar. Tesisler hemen hemen ortaya çıktı. Şu anda 13 binden fazla direkt çalışanımız var. 2000'e yakında stajyerimiz, teknisyen mühendis var. Bu ülkenin hizmetinde.
Bir uçak mühendisi için rüya nedir deseniz tabii ki böyle bir uçak yapımı sürecinde bulunmak. Rabbime şükrediyorum ki bu sürecin içinde yer alabildik. İlk üniversiteye başladığımız andan itibaren böyle bir gün yaşamak hayali vardı. İnşallah sonun başlangıcına geldik. Tabii konuşmalar yapıyoruz burada. Bir laf vardır, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bu işin ilk perdesini açıyoruz. Daha işimiz, uçağımız başarılı şekilde görev yaptığı zaman nihayete ermiş olacaktır. Tabii nihayetin de başlangıcı olacak o. Ama biz perdeyi açtık ama önümüzde daha çok yol var. Ve sizler, siz çalışan arkadaşlarımız, hepinizin evlatlarınıza, belki de torunlarınıza söyleyeceğiniz bir hikayeniz olacak. Türkiye'nin ilk jet muharip uçağını yapan ekibin içindeydik diyeceksiniz. Ve bu uçağımız uçtuğu gün herkes bunu gururla alkışlayacak.
Son montaj hattı alanına geçişin.
Bu projenin önemi sanayimizi itekleyen, çeken bir lokomotif olması, onlarca alt sistemle ilgili, onlarca yan sanayimizi, teknolojimizi hareketlendirmiş durumdayız.
Ve bu yolculukta inşallah hep beraber gideceğiz ve sizlerin edindiği tecrübe bütün Türkiye'ye yayılacak ve sadece havacılık alanında değil, inanın birçok alanda buradaki teknolojilerin tetiklediği ürünler inşallah ülkemizi başka boyutlara taşıyacak. Yeterince konuştuk. Şimdi dediğim gibi ilk perdeyi görme zamanı. Tabii ona geçmeden önce tekrar siz ayakta bekleyen arkadaşlarımız, çalışanlarımız, sizlere tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. İşimiz daha bitmedi. Çok işimiz var. Bu iş gönül işi, yürek işi. İnşallah yüreğimizi koyarak, aklımızı, zekamızı birleştirerek biz de bu Kızıl Elma yolculuğunda hep beraber başarıya ulaşacağız. İnşallah Türkiye 100 yılını hep beraber inşa edeceğiz.
Bugün çok şükür, hamdolsun, çok önemli ve kritik bir eşiğe geldik. İnşallah milletimizin, memleketimizin, silahlı kuvvetlerimizin beklentilerini çok hızlı bir şekilde karşılayacak hale geliriz. Bu proje çok büyük bir proje. Sadece TUSAŞ olarak bizler bunu yapmıyoruz. Savunma Sanayi Başkanlığımız, Milli Savunma Bakanlığımızın bütün birimleri, hava kuvvetlerimiz burada arkadaşlar her zaman. Çok kıymetli mesai arkadaşlarımız Hayrettin Bey, Sayın Paşa'mız, Cihangir Bey. Projenin hep içinde bulundular burada, hep desteklediler ve gayretlerinden dolayı hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Savunma Sanayi Başkanlığımız bütün programı her ay gözden geçiriyor ve inanılmaz bir destek veriyor. Bu da bize ciddi bir moral ve motivasyon veriyor. Tabii ki zor bir proje, büyük bir proje. Allah nasip ederse bunu 18 Mart'ta inşallah bu hangardan motoru da çalışarak çıkartmış olacağız. Bu projede bugüne kadar gelmesinde bize sonsuz güven ve desteği olan Milli Savunma Bakanlığımıza, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin bütün üyelerine, kardeş kuruluşlarımıza ve yönetim kurulumuza, genel müdürümüze ve siz çok kıymetli çalışma arkadaşlarımıza, gece gündüzünü katan arkadaşlarımıza sonsuz kalbi teşekkürlerimi sunuyorum.
İnşallah 18 Mart'ta da daha büyük bir katılımla bu projemizin hangardan çıkartmasını hep beraber görmüş oluruz.
Onur duyduğumuz Türkiye'nin ilk milli muharibini, bekası için olan uçağı yapıyoruz. Başkanım aslında biraz sonra sizler de açılışını yapacaksınız. Uçağı yaptık aslında. Aslında biz uçak yapmıyoruz. Uçak yapacak şirket inşa ediyoruz. Şu anda 13 binden fazla direkt çalışanımız var. 2000'e yakında stajyerimiz, teknisyen mühendis var. Bu ülkenin hizmetinde. Uğur kardeş bahsetti, tesisler hemen hemen ortaya çıktı. Allah'ın izniyle bu şirket bundan sonra her türlü uçağı da yapar. Bu uçakta Uğur kardeş de az önce sinyalini verdi. Bundan sonra rollout'tan sonra yer testlerine başlayacak. Uçuşa da kendini hazırlar.
Nesilden nesile bu güzel anı gururla anlatacağız. Evet, misafirlerimiz alanda yerlerini alıyorlar.
Başkanım imzadan sonra.
Milli Muharip Uçağımız, dünyanın sarı teknolojilerinden Milli Muharip Uçağımızın son durumu açıldı. Başlangıç törenini